Tamam oğlum.
Ne işin var senin burada?
Seni eve götürmeye geldik canım.
Mısır dilinde nasıl denir gammaz?
Mufşi al-Sir. Ama konumuzla ilgisi yok. Giyin bakalım, eve gidiyoruz bebeğim.
Kim öldü de sen firavun oldun? Şimdi manikür pedikür başlasın.
Gördünüz mü Bay Peabody? İmkansız.
Gerçekten. Ama izle bakalım hareketsiz bir nesne dayanılmaz bir güçle karşılaşınca neler oluyor. Penny, buraya gel hemen. Penny hemen dedim.
Ben artık Penny değilim. Artık adım Prenses Haçaput. Nil'in kıymetli çiçeği.
Ben çiçeği böceği bilmem canım. Seni burada bırakacağımızı sanıyorsan kesinlikle yanılıyorsun.
<laughs> Anlamadım.
Şimdi yürü bakalım.
Bırakın onu. Sorun nedir benim küçük tatlı çöl çiçeğim? Yoksa bu barbarlar seni rahatsız mı ediyor?
Doğrusunu istersen canım, ediyorlar.
Diz çökün barbarlar.
Nasıl isterseniz Yüce Efendimiz.
Bu kim Bay Peabody?
Sherman, bu Amon'un yaşayan kopyası. Akhenaton'un oğlu, yeni krallığın 18. hanedanının efendisi Kral Tutankamon. Diğer bir deyişle Kral Tut.
Benim sevgilim.
Kral Tut senin sevgilin mi?
Hı hı.
Onların derilerini yüzdürüp balla kaplatıp ateş karıncalarının yuvasına atayım mı?
Bunu benim için yapar mısın?
Ne istersen çöl çiçeğim, düğün hediyesi olarak kabul et.
Ne? Bu adamla evlenemezsin.
<laughs> Neden olmasın?
Bir kere adı butla kafiyeli.
Umurumda değil. Mısır'da 40 gün 40 gece düğün yapacağız.
Olacakları baştan söyleyeyim, Kral Tut genç ölüyor. İyice düşünüp taşın yani.
Güven bana. İyice düşündüm. Her şey bana kalacak.
Kraliyet gökbilimcileri düğünün yarın şafak vakti olmasına karar verdi.
Bu kim?
Bu da Ay.
Ay devi gibi mi?
Benim adım Ay, Sadrazam.
Doğru, adam sadrazam.
Oh.
Ha, Sayın Sadrazam, kıymetli prensese genç firavunla evlenmenin tam olarak ne demek olduğunu söyler misiniz?
Memnuniyetle. Yani iç organların çıkarılmasını ve mumyalamayı kapsayan kutsal törenler sayesinde ona sonsuza kadar bağlanacak. Kutsal metinlerde anlatıldığı gibi.
Aa, durun bir dakika. Biri bana bunu daha iyi açıklayabilir mi?
Şunu demek istiyor Penny. Ben öldüğüm zaman seni de öldürecekler. Bütün organlarını çıkarıp kanop vazolarına dolduracaklar. Kalanları mumyalayacaklar.
Aa, tamam, şimdi anlıyorum. Teşekkürler. Onlarla gideceğim. Hah.
Artık buradan dönüş yok.
Saraya! Düğün hazırlıkları başlasın artık.
Bay Peabody, Sherman, bir şeyler yapın.
Merak etme Penny, seni kurtaracağız.
Güneş tanrısı Ra bize kutsal törene başlamamızı emrediyor.
Kan yemini için bıçağı getirin. Bu kutsal törende bıçağın etle buluştuğu yerde sana şükranlarımızı sunuyoruz Güneş Tanrısı Ra.
Dur!
Anubis! Ölüm tanrısı!
Düğün devam etmemeli.
Neden Anubis, neden?
Felaket, felaket! Bu evlilik gerçekleşirse topraklarınıza sayılamayacak kadar çok felaket yağdıracağım.
Of, yine mi felaket? Neden Mısır'a taşındım sanki?
Ama Anubis, Güneş Tanrısı Ra emretti bu kızın çocuk kralın karısı olmasını.
Olmaz öyle şey. Daha geçen gün Güneş Tanrısı Ra'yla muhabbet ediyorduk. Bana fikrini değiştirdiğini söyledi.
Vallahi mı?
Ya biz ona ruhlar diyarında yanar döner Ra deriz.
Ama artık çok geç. Catering ödemesini yaptık bile.
Yazık, yazık. Maalesef depozito yandı gitti.
Daha çok duman yap Sherman, köpek soyuna ait ile işe yarıyor.
Kızı alıp şehrin girişine götürün ve orada bırakın. Tanrılar onu alıp gerekeni yapacak. Ancak bu şekilde bu topraklara yağacak felaketler engellenebilir.
Ay.
Anubis konuştu. Bu kızı şehir girişine götürün. Anubis, sesin iyi gelmiyor.
Kendimi pek iyi hissetmiyordum ama şu anda çok daha iyiyim. Teşekkür ederim.
Penny, Sherman gidelim.
Hadi gel Penny. Sherman.
Ya gelin kaçtı.
Durdurun onları ahmaklar!
Penny, Sherman, çekin şuna.